Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, SAFTİRİK GREG'in günlüğü on dört yıktı geçti kitabını tanıtacağım. SAFTİRİK GREG'in günlüğünün on dördüncü günü on dördüncü kitabı arkadaşlar. E, yıktı geçti, onu tanıtacağım arkadaşlar. Kitabın yazarı Jeff Kinney arkadaşlar. Epsilon yayınlarından çıkmış. Şöyle şöyle bir ya bu arkadaşlar çıkalı bir ya bir beş ay beş altı ay falan oldu. Burada böyle çiviler falan var. Çivi çakmışlar falan. Şurası şöyle gri. İşte şurada falan green kafasına falan değiyormuş gibi. Şurada da bakın arkadaşlar şöyle. Şurada da bakın bütün kitaplar var. Zaten ben de bildiğiniz gibi serisi var. Diğer taraflarda falan var. Şurası da şöyle. Şimdi arkadaşlar şurayı ben size bir göstereyim. Siz okuyun şurayı arkadaşlar. Okuyun bir. Evet arkadaşlar, durdurup okumuşsunuzdur. Arkadaşlar burada arkadaşlar işte Manny evi, Greg'in, Greg'lerin evini falan şey yapıyor. Kardeş, Greg'in kardeşi Manny işte evlerini falan yıkıyor. Arkadaşlar şurada da SAFTİRİK GREG'in günlüğünün diğer kitapları var. otuz T L arkadaşlar. Burada Facebook, Twitter adresi var. Burada da arkadaşlar bandrolüdür, işte diğer kitapları falan var. İçine geçelim. Şurası şöyle kırmızı yapmışlar. Şurada da kırmızı değil de kırmızı, turuncu, evet turuncu diyebiliriz. Şurası turuncu işte arkadaşlar. Şurada da bir şöyle hani su giderleri falan olur ya, banyodur, lavabolarda falan olur. İşte böyle içinde böyle pislikler var, kıl mı ne işte. Burada da Saftirik'in diğer kitapları var. Burada da diğer şeyleri var kitaplarının. Ya burada Saftirik'lerin diğer serileri, burada da diğer kitapları var kitabın yazarı. Burada e, Greg'in babası var. Greg'in annesi, abisi Roderick, kardeşi Manny, arkadaşı Rowley. Burada da bir işte canavar mı ne işte e, D, D ile başlıyordu. Der, Desne böyle bir şeydi işte arkadaşlar, adını unuttum. Birinci baskı arkadaşlar Ekim, Ekim iki bin on dokuz, Creator'a Mart, işte sayfa kaçla başlıyor? Sayfa bir ile başlıyor işte. Birinci sayfası şöyle arkadaşlar. Şöyle bir kitap arkadaşlar. Sayfa sayısı iki yüz on yedi. Burada da teşekkürler yazar hakkında falan var. Şöyle işte bitiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar siz de alabilirsiniz. Güzel bir kitap öneriyorum. Neyse arkadaşlar, bugün o kadar. Daha fazla böyle kitap videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Bu videoya on like istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.